Afyonkarahisar'da yaptığı projelerle adından sıkça söz ettiren Vali Gökmen Çiçek, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi atamasıyla Kayseri Valisi oldu. Ahıska Türk'ü olan Gökmen Çiçek, 1978 yılında Gebze'de doğdu. İlk ve orta lise eğitimini Gebze'de tamamladı. 1997 yılında Uludağ Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünde başladığı lisans eğitimini 2001 yılında tamamladı. 2004 yılında İçişleri Bakanlığı Kaymakam Adaylığı sınavını kazanarak kaymakamlık mesleğine başlayan Çiçek, Trabzon Düzköy, İzmir Beydağ Kaymakam Vekilliği görevlerinde bulundu. 2007 yılında Sivas Akıncılar Kaymakamlığı'na atanmasına mütakiben Erzincan Kemah ve Rize Güneysu Kaymakam olarak görev yaptı. Yine farklı yıllarda çeşitli kurumlarda müdürlük, müdür yardımcılığı görevlerini üstlendi. 26 Aralık 2018'de Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Personel Genel Müdürlüğü görevine atanan Gökmen Çiçek, 10 Haziran 2020 tarihli Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle atandığı Afyonkarahisar Valiliği görevine başladı. Çiçek son olarak Kayseri Valiliğine atandı. Çalışkanlığı ve sıcakkanlılığıyla halkın gönlüne taht kuran Vali Gökmen Çiçek'in atama haberi Afyonkarahisar'da büyük bir üzüntüyle karşılandı. 2 yıl boyunca Afyonkarahisar'a kattıklarıyla her kesim tarafından büyük takdirle karşılanan halkın valisi olarak anılan Vali Gökmen Çiçek önemli projeleri de hayata geçirdi. Geniş coğrafyası, farklı kültürel kalıpların oluşturduğu toplumsal yapısıyla Afyonkarahisar'ı tüm ilçelerle birlik haline getirmek için büyük mesafe kat eden Vali Çiçek, Türkiye'nin en değerli turizm bölgelerinden birisi Frig Vadisi'ndeki potansiyeli fark etmesinin ardından hayata geçirdiği projelerle İhsaniye ilçesine bağlı Ayazini köyüne adeta sil baştan yeniledi. Afyonkarahisar'la birlikte Eskişehir ve Kütahya sınırları içerisinde kalan 3000 yıllık tarihi Frig Vadisi'ni adeta Türkiye'nin gözbebeği haline getiren Vali Çiçek, bununla birlikte kentin Sultan Dağı gibi farklı ilçelerinde de Selçuklu ve Osmanlı eserlerinin turizme kazandırılması için çaba gösterirken bunda da başarılı oldu. Vali Çiçek'in bir başka dikkat çekici ve Türkiye'nin gündemine oturan projesi ise Kadın Kültür Evleri projesi oldu. İlçelere kurduğu kadın kültür evlerinde birçok kadın meslek sahibi olurken aynı zamanda kadınların atölyelerde ürettiği ürünlerde ekonomiye ciddi anlamda katma değer sağladı. Yaptığı projelerle birçok yeniliğe imza atan Çiçek, ilin sporuna yaptığı katkılarla da daima hatırlanacağı paylaşıldı. Vali Çiçek, Afyonkarahisar'ın en büyük şanslarından biri olarak görülürken atanmasıyla Afyonkarahisar'ın kaybı olarak da nitelendirildi. Kentin önde gelen isimleri ve Afyonkarahisar'daki vatandaşlar sosyal medya hesaplarından yaptıkları açıklamalarla atama kararını değerlendirdiler ve Vali Çiçek'e yeni görevinde başarılarının devamını dilediler.
Göreve geldiği ilk günden itibaren ülke çapında örnek alınan birçok projeye imza atan Çiçek, 2020 yılında başladığı Afyon Valiliği görevi süresince pek çok hizmeti hayata geçirerek kamuoyunun takdirini kazandı. Çiçek, yaptıklarıyla Afyonkarahisar'ın hafızasında yer edinmeyi de başardı. Bütün kurum, kuruluş, sivil toplum örgütü, kamu kuruluşları, siyasiler ve iş dünyası dahil birlik ve beraberliği sağlayan Çiçek, herkese aynı mesafede yaklaşarak yaptıklarıyla ve söyledikleriyle Afyon halkının unutamayacağı bir isim oldu. Vali Çiçek için dikkat çeken bir haber daha paylaşıldı. Çiçek, bir gazeteye verdiği röportaj sırasında sorulan Afyon sucuğu mu, Kayseri sucuğu mu sorusuna ben bu soruya cevap veremem, Kayseri'ye vali olursam ne olacak yanıtını vermişti. Vali Gökmen Çiçek, atama kararı ile ilgili olarak sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle yayınlanan Valiler Kararnamesi ile Kayseri Valiliği görevine atanmış bulunmaktayım. Afyonkarahisar'da görevim süresince beni bağrına basan, desteklerini esirgemeyen tüm hemşerilerime şükranlarımı sunuyor, gönülden teşekkür ediyorum dedi.